Canlarım, merhabalar, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Bugün size değişik bir açılımla geldim. Aşk üçgeni açılımı. Şimdi aklımızdaki kişiler, üçüncü kişiye nasıllar ve size nasıllar? <laughs> Azize sizsiniz. Beyler siz kendinize göre alın. Aziz aklınızdaki kişi ve üçüncü kişi <laughs> benim kolektifim bilir. Şimdi diyeceğiz ki burada aklınızdaki kişiyle üçüncü kişiye karşı nasıl? Yani bu aşk üçgeninde size karşı ne hissediyor? Tamam mı? Şimdi üçer kırmızı, üçer tarot ve konuşturma kartları alacağız ve üçgen açılımımızı yapacağız. Hadi bakalım, yaşa, yasak aşk, aşk, aşk üçgeni. Efendime söyleyeyim. Üçüncü kişiyi tercih edenler. Şöyle yapalım. Dört yapalım hadi. Üç, dört. Tamam mı? Tarotlarımızı karalım. Tabii ki olası gelecekte yapacağız canlar. Olası gelecekte de hatta şöyle yapalım. Ortaya alalım. Olası geleceğe de iki, üç, dört. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Olası geleceği en son açacağım canlar. Peki. Aklınızdaki kişi. Konuşturma kartlarını en son çekelim. Karıştırmayalım burayı. Şimdi. Üçüncü kişi. Adalet, kıskançlık, merak, tasa. Tılsım kraliçesi, tılsım prensi. Güneş arkadaşlar. Vay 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 neler oluyor. Size karşı önlenemez bir bağımlılık ve uyum hattı aklınızdaki kişiyle. Peki. Adalet, panik, motivasyon kaybı, problemler, sıkıntı. Hmm. Canlar, şimdi aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı nasıl, size karşı nasıl dedik değil mi canlarım benim? Şimdi diyor ki ben ona diyor adaletli davranmak zorundayım. Ee, beni diyor çünkü şu an bu aralar bu tılsım kraliçesi bakın aslında attı. Bu tılsım kraliçesi yani üçüncü kişi muhtemelen bu arkadaşlar. Aşırı kıskançlık ve merak enerjisi de bana karşı yani beni göz hapsine aldı diyor olabilir burada. Ve hatta bazılarının oğlu olabilir canlar, ondan bir tane bir çocuğu olabilir ya da. Bu yüzden de diyor ki hani benim diyor Ki bence bunu bu açılımı uyanlar alsın. Çünkü burada tılsım kraliçesi bir çocuk çıktı ve güneş kartını attığı için söylüyorum. Benim diyor e, onu diyor çok fazla merak enerjisine, kıskançlık enerjisine soktum ve ona tasalar verdim diyor. Üçüncü kişiye tasalar verdim. Ama benim bir çocuğum ya da oğlum ya da kızım var. İşte artık uyanı alın ondan. Ve e, zaten benim diyor orada diyor parlamamın güneş gibi sebebi çocuğum. Bakın araya çocuğu attı, görüyor musunuz resmen yani. Tılsım kraliçesinin bir oğlu. Ee, ve diyor e, onu diyor çok fazla tasa ve merak enerjisine soktum ve kıskançlık krizlerine girdi. Şu aralar gözü üstümde diyor. Bakın burası sanki böyle bana bir evli bir çifte anlatıyor gibi hissettirdi arkadaşlar. Yani burası evli olabilir. Ee, üçüncü kişiyle bir çocuğu olabilir ya da evli olmasa bile. Peki iki kart daha destek. Gurur. Gururunu incittim onun diyor ve bu yüzden biraz da pişman oldum diyor aklınızdaki kişi. Demek ki buraya, burası bir konuda kıskançlık ve tasaya girdiğine göre canlar bazı şeyleri öğrenmiş ya da duymuş olabilir belki. Dur bakalım onu soracağız şimdi. Peki size karşı nasıl dedik? Dedi ki ben ona adaletli davranmadım dedi. Size karşı canlar bakın. Ona diyor, diyor bazı gerçeklerin diyor sudaki yansımasını hakikat sandım. Ve ona da böyle lanse ettim bunu. Aslında benim aramda onunla o kadar güzel ahenk ve uyum vardı ki diyor. Ve ben ona karşı hem bağımlıyım hem de benim maalesef bağımlı olduğum, zorunlu bağımlı olduğum yerler var diyor. Bakın nasıl tabiatı attı. Yani irade dışı koparılamayan bağlarım var diyor burayla. Bence çocuk arkadaşlar. Yani ve diyor ki ben diyor ahengi uyumu aslında diyor sizinle yaşamış ahengi uyumu. Ama diyor onu zamana bırakmak zorunda kaldım. Çünkü diyor bakın ona adaletli davranmadım. Tedirginlik yaşıyorum, düzensizlik yaşıyorum, güç kaybı yaşıyorum ve şu an onu aşırı kıskanıyorum diyor. Sizi aşırı kıskanan bir aklınızdaki kişi var bakın. Ve diyor ki aramızda diyor problemler oldu. Yanlış kararlar aldık diyor bu ilişkiyle ilgili. Ve ben diyor e, üzüntü içindeyim ve kolay kolay atlatamıyorum. Onu kolay kolay unutamıyorum diyor. Aa, aklınızdaki kişi size karşı arkadaşlar. Unutamama enerjisinde onu söyleyeyim. Peki destek alalım. Niyetlerim bitmedi onunla ilgili. Ona çok sarılmak istiyorum diyor. Vay. Bak bak. Peki iki tarot destesi. Kılıç o bana kılıcını çekti. Aklınızdaki kişi size diyor ki arkadaşlar o bana kılıcını çekti. Ben ne kadar şaklabanlık yapsam da ona tatlı gözükmeye çalışsam da bana kılıcını çekti, artık beni istemiyor diyor. Peki burası geçici maddi sıkıntılar. Üçüncü kişiyle e, geçici maddi sıkıntılar yaşıyorum. Mali kayıplarımız var. Ve e, Başarısız ve güvensizlik, şu an bana karşı bir güvensizlik içerisinde ve gözü benim üstümde diyor. Resmen diyor ki arkadaşlar burada. Üçüncü kişinin diyor gözü üstümde ve diyor zaten diyor mali kayıplar da verdik. Ee, böyle hani bu mali kayıplardan sonra diyor bir de diyor beni diyor dışladı diyor. Hani burası birbirine biraz yabancı kalmış olabilir bu dönem canlar. Aklınızdaki kişi ve üçüncü kişi. Ve e, ama size ne diyor? Benim bana diyor kraliçem kılıcını çekti. Ben ne yaparsam yapayım diyor. Bana diyor e, yaptığım hani bu sevimlilikler, memimlikler hiçbir işe yaramıyor diyor. Şu hala onunla ilgili niyetlerim var. Hala niyetlerim var onunla ilgili. Ona sarılmak istiyorum. Özlemi çekilene, kavuşma isteği sevilene. Bakın aklınızdaki kişi seviyor arkadaşlar. Her ne kadar aranızda üçüncü kişi engeli de olsa aklınızdaki kişi diyor ki evet diyor buraya diyor e, verdiğim şey kıskançlık, merak, gururunu incittim, mali kayıplar. Ama ne dedi? E, Tılsım Prensi'yle. Hani benim dedi bir evladım var diyor. Bakın bunu uyan alsın canlar. Ama diyor ki benim diyor hala sizinle ilgili, sizinle ilgili niyetleri var. Onunla ilgili niyetlerim var ve ona çok sarılmak istiyorum. Onu çok özledim diyor. Yani biliyorum ki diyor kraliçem ya da kralım bana kılıcını çekti ama ben onu çok özledim. Ona sarılmak istiyorum diyor. Vay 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 vay. Peki bakalım başka ne diyecek? Üçüncü kişi kendini çaresiz hissediyor arkadaşlar. İyileşmek istiyor. Siz de, siz de bir korku enerjisi çalıştırıyorsunuz aileyle ilgili bakın. Canlarım bazılarınız biliyor üçüncü kişi engelini. Bilmeyenler de öğreniyor olabilir aile engeli. Aranızda bir aile engeli var canlar, bunu uyanlar dinlesin. Yani sizdeki korku bu aile engelini öğrenmek olmuş olabilir. Ya da gerçeğin size verdiği ağırlık, hani olur ya böyle üzüntü, hani elden bir şey gelmemesi, böyle elin kolun bağlanması gibi bir his aldım burada sizden canlarım benim. Aile engeli attı çünkü bak aranıza. Ama üçüncü kişi de diyor ki ben de çaresiz hissediyorum. Şu anda iyileşme derdindeyim çünkü iyi değilim diyor. Peki olası gelecekle, bakın olası gelecekte üçüncü kişiyle ne olur burası, tamam mı? Yalnızlık, içe dönüş, geçmişin izleri, öfke, oo, ölüm arkadaşlar, ayrılık. Aa, Kupa şövalyesi. Diyor ki ben buraya nasıl, ne kadar diyor sahte duygularımı göstersem de Bizim diyor sonumuz ayrılık. Ben diyor kupalarımı son, sundum. Bakın arkadaşlar geçmişte, geçmişte e, aklınızdaki kişi kendini çok yalnız hissetmiş. Üçüncü kişi de kendini yalnız hissetmiş. İçlerine kapanmışlar. Yani hani böyle şey olur ya, aynı evin içinde birbirine yabancı iki insan, öyle düşünün. Ve diyor ki ben diyor geçmişte diyor bir kere diyor bu ayrılık yaşadık. Ona diyor kupalarımı sunmak zorunda kaldım ve sundum. Ama bu ayrılık kaçınılmaz diyor. Görüyor musunuz? Bakın geçmişin izleri, ayrılık, ölüm. Ve diyor aramızda çok büyük bir öfke problemleri var bizim onunla. Aramızda çok büyük öfke problemleri var ve biz bu öfke problemlerini aşamıyoruz. Peki tarotlarımız iki tane daha. Oo, ihanet, haksızlığa uğrama, uyumsuzluk. Biz onunla uyumsuzuz diyor. Biz onunla uyumsuzuz, aramız dengesiz. Ee, ve birbirimizden de memnuniyetsiziz. Yani aramızda bir sevgi yok ya diyor kısacası. Sevgi yok diyor ve diyor ki bakın ihanet, haksızlığa uğrama, insanların güveninin sarsılması. Ne demiştik burada zaten? Üçüncü kişinin güveni sarsılmış demiştik ya. Üçüncü kişi bazı şeyleri yakalamış olabilir canlarım benim. Kartlardan aldığım enerjiyi söyleyeyim ben size. Ve bu en son bir burası gene bir şeyde yakalanmış galiba, anladığım kadarıyla öyle hissettim çünkü. Ve diyor ki yani ben diyor daha önce zaten biz onunla ayrıl barış yaptık. Üçüncü kişiyle. Ama şimdi bu son kaçınılmaz. Bu son kaçınılmaz. Artık son diyor. Yani artık o da beni affetmiyor diyor. Ama bakın bir duygu atmadı. Ben diyor ne dedi burada? Çocuğum için ya da bazı koparılamayan bağlarım için onunla yeniden güneşi doğurdum ve onunla yeniden tekrar birleştim diyor resmen burada yani. Ama diyor ki bu son diyor kaçınılmaz, bakın görün. Ve e, ihanete uğramak, yıkılan kule kartını attı zaten. Bunu hepiniz biliyorsunuz yıkılan kulenin ne olduğunu canlarım benim. Peki olası gelecekte benim arkadaşıma hadi bakalım bekleme enerjisindeyim, ne yaparsın diye. Havadis, hava, o haber geliyor. Yüzleşmek. Güzel. Diyor ki şimdi burasıyla burası ayrılıyor canlar, kafanız karışmasın. Ayrılık enerjisindeler şu anda, bakın yani ayrılık enerjisi attı. Peki aklınızdaki kişi sizi olası gelecekte ne yapar dedim. Havadis, bekleme, yüzleşme, kasırga. Diyor ki ben diyor ona bir haber göndereceğim ama şu an bekleme enerjisine girdim diyor. Onunla diyor yüzleşmek istiyorum, yüzle gelmek istiyorum. Aslında neden? Bakın bu yüzleşmeyi bu arada gerçekten çok özlediği için yapmak istiyor sizin arkadaşlar. Burada vuslat kartını atmıştı hatırlarsanız canlarım. Ama diyor aramızda diyor bir fırtına kopacağını biliyorum ben diyor. Yani o çünkü ne demişti biraz evvel? Kılıç kraliçesi oldu. Yani beyler siz kendinize göre alın. E, o diyor bana kılıcını çekti. Ben bu kasırganın olacağının farkındayım ama ben onu çok özledim. Onunla yüzleşmek istiyorum. Sadece şu an bekleme enerjisindeyim. O haberi ona göndereceğim. Bakın yakın zamanda bazıları size haber gönderecek arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Bazıları size haber gönderecek. Hatta şöyle söyleyeyim. Burayla ayrılıyorum haberini bile gönderebilir size yani. Şaşırmayın hani, ya da ayrıldım diyebilir. Ee, şimdi burası çünkü ayrıl barış yapmış anladığım kadarıyla. Yalnız şey, üçüncü kişinin enerjisi bana çok karışık geldi. Yani yorarken biraz zorlandım. Buranın enerjileri çok ağır canlarım. Ama bakın size karşı ne kadar net attı, görüyor musunuz? Yani havadis, bekleme, yüzleşmek ve kasırga. Diyor ki ben diyor kılıç kraliçemin diyor ya da kılıç kralımın bana o kılıcını çektiğinin farkındayım. Hani ben ama diyor buna rağmen, o kasırgaya rağmen, hani o kasırgaya rağmen ben onunla ona haber göndereceğim. Sadece biraz beklemek zorundayım. Çünkü aile engeli de var ya arada. Ama diyor ki o yüzleşme gerçekleşecek aramızda. Her türlü diyor ben onu, çünkü ben onu çok özledim. Niyetlerim var onunla ilgili benim. Niyetlerim var. Sizinle ilgili niyetlerim vardı zaten arkadaşlar. Diyor ki o benim bebeğim, o benim işte aşkım, o benim adamım, o benim kadınım. O diyor bana ne kadar kılıcını çekerse çeksin ben onun her türlü karşısına geçip ona sarılacağım diyor. Böyle de yüzsüz bu arkadaşımız maalesef arkadaşlar. Peki konuşturma kartları çekelim size karşı. Buraya çekmeyeceğim. Üç tane benim hayalimsin. Çıkmaz bir sokaktayım, yolumu kaybettim. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Arkadaşlar zaten bir de nasıl bir enerji aldım biliyor musunuz şu anki açılımdan? Ee, hani böyle bazılarınız gerçekten sonradan üçüncü kişi engelini öğrenmiş olabilirsiniz. Bak gerçekten hani bazılarınız böyle hiç haberiniz o yoktur, tamam mı? Böyle bir gerçekle yüz yüze kalıp şoka girmiş olabilirsiniz. Ama diyor ki ben diyor ona sarılacağım. Yani burası diyor kaçınılmaz son, burası ayrılık. Yani şöyle söyleyeyim. Bazıları çocuk için devam ettirdiyse eğer bu evliliği, hani aynı evin içinde birbirlerine yabancı olabilirler. Onu belirteyim size. Söylediğim gibi. Ay şu kartı da bir şöyle koyalım. Yani ama diyor ki ben diyor aklınızdaki kişi her türlü benim kraliçemle ya da kralımla her türlü yüzleşeceğim diyor. Peki evren ne der benim canlarıma? Sonbaharda her şey bir araya geliyor. Bu dönemde değişim, denge ve sevdiklerinizle yeniden bağlarınızı kurmanız bekleniyor diyor. Harika. Güzel şeyler olacak sonbaharda. Zaten sonbaharda sayılırız. Tam kış gelmedi canlar. Hadi bakalım. Meleklerimiz rüyaların kılavuzu. Rüyalar, ilham, anlam, rehberlik. Arkadaşlar rüyalarınıza dikkat edin bakalım. Çünkü bakın bu aralar rüyalarınızı şey görebilirsiniz. Haberci rüyalar görebilirsiniz. Not alın mutlaka, tamam mı? Hadi bakayım şu kitapçığımdan da bir tane açayım ben canlarıma ya. Şöyle aklınızdan bir şey geçirin.
Hop. Okus pokus. <laughs> Hiç, hiç sır saklama diyor. Gizlediğiniz bir şey varsa bu aralar sırlarınızı hiç kimseden saklamayın arkadaşlar. Tamam mı? Ve patlayacak herhalde, ortaya çıkacak. Aman dikkat diyeyim. Canlarım benim, bu uyarıyı da yaptı buradan kitapçığımız. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınız ve beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.